Selam gençler, ben Emre. Bugün sizinle birlikte turşu kuracağız. Turşu kurulumuna geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Sizin için bu kadar uğraşıyorum. Sadece kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız gerçekten beni sevindirmiş olursunuz. Ve videoda beğenmeyi unutmayın. Başlıkta gördüğünüz gibi pekmezli turşu kuracağız. Ben bunu bir arkadaşımın evinde yemiştim. Çok güzel bir turşu oluyor. Kendisinden tarifini istedim. Şimdi turşu kurulumuna geçeceğiz. Bu kullandığım sebzeler hep kendim bahçemden yetiştirdiğim sebzeler, domates olsun, biber, salatalık hepsi kendi bahçemde yetişti. O videoyu da şurada sağda ya da şurada bir yerde görebilirsiniz. Bunların hepsini hasat ettik. Atalık tohumdan fidesini kendim yetiştirdim. Hasatını kendim yaptım. Hepsi kendi organik turşuda diyebiliriz. Yani organik sebzelerle pekmezli turşu kuracağız. Şimdi isterseniz turşu kurulumuna geçelim arkadaşlar. Önce nohutla sarımsak mı?
Evet. 2-3 parça sarımsak. Mayalanması için nohut. Önce salatalıkları koyalım. Karışık koyalım. Azıcık ondan. Ondan sonra azıcık biber. Fasulye. Domates. Fasulye, biber, lahana.
Evet arkadaşlar, ben böyle karışık turşu kurdum. Siz isterseniz tek başına domates ya da fasulye ya da karalahana turşusu kurabilirsiniz. Tarif yine aynı ama içerik kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Yarım bardak iri kaya tuzu.
Tamam, bunlar kaya tuzu işte.
1,25 kaşık limon tuzu. Bir yarım su bardağı pekmez. Yarım su bardağı. 750 milim de sirke.
Evet gençler, turşumuzu kurduk. Bu tarif 5 litrelik için geçerli. 10 litrelik ya da 3 litrelik turşularda kuracaksanız, şişeniz 3 litre 5 litre olursa tarifi buna göre güncelleyeceksiniz. Ben bu tarifi 5 litrelik şişeye göre verdim. Onu artık kendi 3 litre ise ona göre daha düşük ya da 10 litre ise bunu iki katını koyarak ayarlayacaksınız tarifi. Evet gençler, turşumuzu kurduk, tarifimizi de verdik. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve en önemlisi kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
MC Pratik bilgiler MC. Hadi gel kanalıma MC. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay MC. Kanalıma abone ol MC.